Mavi Prens ve Zerkanat. Bir varmış, bir yokmuş. Mavi ülkede gözleri yıldızlar gibi parlayan, merakı okyanuslar kadar derin bir prens yaşarmış. Ona Mavi Prens derlermiş. Ata binmeyi rüzgar gibi hızlı öğrenmiş, kitapları büyük bir bilgin gibi okumuş, hayvanlarla dostça konuşmayı kalbiyle bilirmiş. Ama en çok da öğrendiği her şeyi hayatına katmayı, yani bilgiyi kullanmayı severmiş. Mavi ülke, masmavi gökyüzü, yemyeşil ovaları ve billur gibi berrak nehirleriyle ünlüymüş. İnsanlar burada barış içinde yaşar, bilgiye büyük değer verirlermiş. Herkes doğayı ve çevresini korur, her yeni bilgiyi bir hazine gibi saklarmış. Mavi Prens de çocukluğundan beri bu değerlere bağlı büyümüş. Ancak o bilginin sadece kitaplarda değil, hayatın içinde gizli olduğuna inanırmış. Bir gün ormanın serin gölgesinde atıyla dolaşırken gökyüzünden süzülen ışıl ışıl zarif bir kuş görmüş. Kanatları gün batımının renklerini saklamış gibiymiş, sesi hafif bir melodi gibi tatlıymış. Mavi Prens büyülenmiş gibi bakmış. "Sen kimsin? Daha önce hiç böyle bir kuş görmedim." diye sormuş. Kuş başını nazikçe eğmiş, gözleri bilgelikle parlamış. "Ben Zerkanat'ım. Rüzgarın fısıldadığı sırları, nehirlerin anlattığı hikayeleri dinledim. Her adımımda bir şey öğrendim. Her öğrendiğimi de yaşamıma kattım. Bilgi sadece bilmek değil, onu kullanmaktır." Mavi Prens heyecanla sormuş. "Öyleyse bana da bir şey öğretir misin?" Zerkanat gülümsemiş. "Elbette ama önce bir soruma cevap ver. Gerçek bilgelik nasıl anlaşılır?" Mavi Prens biraz düşünmüş, sonra gözleri parlamış. "Bir şeyi sadece bilmek yetmez. Onu doğru yerde ve doğru zamanda kullanmak gerekir." Zerkanat mutlulukla kanat çırpmış. "Harika bir cevap Mavi Prens. O halde öğrendiğin her şeyi iyilik için kullan. Gerçek bilgelik hayatımıza kattıklarımızdır." Mavi Prens başını sallamış ve içinden "Bundan sonra öğrendiğim her şeyi iyilik için kullanacağım." diye geçirmiş. Fakat aklına takılan bir soru varmış. Peki, Bilge Zerkanat, eğer bilgi kötülük için kullanılırsa ne olur? Zerkanat bir an sessiz kalmış, sonra yavaşça konuşmuş. "Bilgi bir kılıç gibidir. Onu iyilik için kullanırsan dünyayı koruyan bir kalkan olur. Ama yanlış ellere düşerse zarar verebilir. İşte bu yüzden bilgiyi taşıyan kişi çok önemlidir. Onun kalbi temiz ve niyeti iyi olmalıdır." Mavi Prens kuşun sözlerini dikkatle dinlemiş. O an bilgiyi sadece öğrenmenin değil, onu korumanın da bir sorumluluk olduğunu anlamış. O günden sonra Mavi Prens öğrendiği her şeyi yalnızca iyilik için kullanmaya karar vermiş. Zorda kalanlara yardım etmiş, bilgelikle halkına yol göstermiş ve mavi ülkeyi daha da güzelleştirmiş. Ve masal burada mutlu bir şekilde bitmiş. Ama belki de Mavi Prens'in bilgeliğe yolculuğu daha yeni başlıyormuş.